Ve final! Şampiyonlar Ligi finalinin adı Paris Saint-Germain. Tantuni Spor işte Mbappe, Tomane. Gençler süper bir like bekliyorum. İşte kupa ışıl ışıl parlıyor. Artık E A F C yirmi dörtte kariyerimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Gençler biliyorsunuz yirmi beş çıkacak. Ve işte şu anda Şampiyonlar Ligi finalindeyiz. Nice. Ve Şampiyonlar Ligi marşı. Bakalım neler olacak. Haydi Tantan saldır Tantan. Gençler bu maçtan hemen sonra transfer sezonu açılıyor. Bakalım kimler gelecek. Adeyemi falan gelecekti, hatırlayacaksınız. Başka isimler de alacağız. Yok mu Osimhen almamız? Yok artık yüz milyon euro. <laughs> yüz milyon euroya yok mu? Kiralarız biz de. Galatasaray gibi olma mı? Yetişemiyorum hiçbir oyuncuyla. Allah savunmaya geri gelemedim. No no no. La birinizi seçilsenize biriniz. Ya yedik golü. Eyvah! Allah'tan önündeyim. Gençler şu an biraz stresliyim. İdare edin çünkü kastırıyor şu an oyun. Şu an kaybetmem için kastırıyor. Muslera! Çok zor ya. Acayip zorluyor şu an. Zaha. Zaha nefis hareket gördünüz mü? Pası etkili. Pası etkili. Sanchez offside yok. Golü kes, Arda sağıyla vuruyor. Gol! Poz verin poz. Nice. Arda Güler sağıyla vuruyor. Hiç çekmedim soluma moluma. Güzel gol. İşte bu. Çok güzel bir ara pası bakın. Bomboş kaldı Arda. Herkes solda çekecek diye bekliyordu. Kaleci dondurma da öyle düşündü ama yanıldı. Arda Güler, seni gören gözler hep güler. Haydi bakalım. Bu maçtan hemen sonra Şampiyonlar Ligi kupasını inşallah kaldıracağız ve sonrasında transfer durumuna bakacağız. Kim var kim yok, kimler gelmiş kimler bitmiş çünkü şey bitiyor, sezon bitiyor. Zaha. Zaha klasik imza hareketimizi yapalım. Hop nereye gittim acaba? Oy hocam vallahi ayağıma vurdu hocam. Davies çok süratli Davies. Ya vermesin o pası işte. Bak, çok güzel. Dikkatle gol. Bu gol gençler, gol. Offside mı? No! Gençler hayır, offside değil. Değil. Ya Tomanem nereye geçti? Allah'ım ya Rabbim ya. Ayağısının ucu geçmiş. Çok da güzel planlamıştım onu. Güzeliz, iyiyiz. Hayır yemeyelim, ne olur yemeyelim. İpin ucunda şu an. Hayır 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 hayır. İttiriyorum. Tamam Zaha. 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 Rüzgarın oğlu Zaha. Arda top istiyor. A Lan ne? Bu nasıl Arda'ya ara pası?
Zaha'ya.
Şimdi hop şöyle bir ara pasım var. Dikkat. Zaha. Zaha. Hocam kırmızı bu. Arkadan müdahale gençler. Bak arkadan. İzleyin. İzleyin. Tamam peki. Ya yemeyelim son dakikada. Çok güzel. Dakikalar seksen. Hadi bir gol daha atıp bitirelim fişi. Bitirelim fişi.
Hep bir adım fazladır. Son adım her zaman fazladır. İndirin oğlum onu. İndirin oğlum onu. İndirin oğlum onu. Güzelsiniz Arda. Arda. Şöyle bir ara pasım var. Tomanem. İzin vermezler Tomanem. Bitir hocam. Ya kupa ışıl ışıl parlıyor. Please. Yes. Champions League finali. Ya final değil mi bu? Niye böyle bir cansızlık var? Ha şimdi <laughs> sonradan geliyor akıllarına herhalde. Sahada böyle oyuncular ne kadar şeyli, sakinlerdi değil mi? İşte bu. Şampiyonlar Ligi finali. Almayı başarıyoruz kupayı. Nice, bir golle. Paris'e ezdik geçtik. Güzel. Hey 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 hey. Ton ton ton. Tun tun tun. Tantuni Spor. La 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 la. İşte işte Muslera geliyor. Ama normalde kaptanın Muslera olması gerekir ama Tomane'miz kaptan. İşte kaptan şimdi kaldıracak kupayı gençler. Champions League kupası. İşte Tomane'nin ellerinde. Hey, hadi Tomanem kaldır şunu. üç, iki, bir. otuz yirmi beş final. Hak ettik. Hak ettik, biz bunu hak ettik. Nice. Şimdi Şampiyonlar Ligi şampiyonu da olduğumuz için bence oyuncular bize gelirken mırın kırın etmeyecektir diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz?
Tabii efendim.
Şampiyonlar Ligi şampiyonu da olduk. Şimdi gençler transferler olacak. İlerle dedik. Ya Ziraat Kupası'nı kazandık. Bu arada biz Süper Lig'de de şampiyon olduk büyük ihtimalle. Ve işte ve işte Trendyol Süper Lig şampiyonu aynı zamanda. Kupalara bak kupalara. Ziraat Türkiye Kupası, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu ve Trendyol Süper Lig şampiyonu Tantuni Spor fırtına gibi esiyor. İşte bakın Hasan Mustan. Hey, Messi, Hasan Mustan. Hey diyor, nasıl aldı kupayı diyor. Osimhen nerede Osimhen? Hani o çağırdığın kızlar neredeler Osimhen? He? El alem Galatasaray, biz Caddebostan. Neredeler? Gençler sezon bitti. Trendyol Süper Lig birincisi. Ee, Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu. UEFA Süper Kupası'nda ikinci olduk ama Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk. Şimdi bir dakika. Ha, mecbur sezon sonu diyeceğiz gençler. Durumlar bu şekilde. Sezon sonu dedik. Ve Adeyemi. Gençler Adeyemi geldi, Adeyemi. Messi'yi sattık biliyorsunuz. İşte Arda Güler, Adeyemi, Mesut Özil. Mesut Özil beni andı. Ümit Özat. Adeyemi bak, aa, bakalım e, Adeyemi genç oyuncu ya, biz bunu parlatırız ya. Merhabalar Arda, ne haber? Ben de genç yetenek. Tan e, Tomane de genç yetenek. Haydi bakalım, işte formasını giyiyor Adeyemi.
Gençler Messi'yi sattık, şöyle sattık. Zaten gitmek istiyordu, sözleşmeyi kabul etmiyordu, gücü düşüyordu, bir şeyler bir şeyler vardı, bize zarar verecekti. O yüzden Messi ile takasa makasa soktuk, Adeyemi'yi aldık. Hemen dur bakacağız kaç paramız var. Ben şuradan bir ofis diyeyim, kaç param var? What? Mali durum. yüz altı milyon euro gençler. Hemen şuradan bir takım yönetimi diyelim. Kimler var kimler yok. Tomane'miz var. Corona, Arda, Zaha, Sanchez, İsmail, İbrahim, Ferdi burada. Oh gençler gelsin pagalak. Sevgili İçses kırk milyon euro takviye yapmış. Güzel. Oo Crespo. Hemen gençler verelim, gönderelim Crespo'yu. Biz ne kadar? dokuz milyon üç yüz. Biz ne kadar aldık ki Crespo'yu? Hatırlamıyorum. Direkt kabul ettim gençler. Görüşme de yapmıyorum. Direkt kabul ediyorum. Çünkü bazıları kendi kendine kulüple anlaşamıyorlar. Adeyemi! Nice geldi. Messi gitti. Ya nasıl olacak şimdi? Adeyemi S L O. Saint-Maximin de gelmiş. Niye oraya oturdu hemen o? Gençler Sanchez'e teklif var ya. Ee, yirmi dört milyon iki yüz. Dur şöyle bir şey yapalım. Görüşme yap diyelim. Biraz fazlaya satabilir miyiz acaba? Çünkü belki bir Osimhen çakarız ya. Ne diyorsunuz ya? Biraz pazarlık edelim. yirmi dört yedi yüz. Hayır. Karşı teklif. yirmi dört yedi yüz değil. yirmi beş yedi yüz. Ortayı bulalım. Ortayı bulalım. Yes. yirmi beş yedi yüze sattık gençler. Hayırlı uğurlu olsun. Sanchez bu arada beş beceri hareketi vardı. Sanchez orta sahamızda çok iyi işler yapmıştı. Ve gençler yeni sezon başlayacak. Çıkıldı A sözleşme. What? Menajerim transferimci görüşmeleri.
Takıma katılma ihtimalim ne? Çıkıldağ ne alaka? Çıkıldağ. Kim görüştü Çıkıldağ'la?
İbrahim. Kabul ettim teklifini de. Var mı başka satılık? Gençler transfer merkezinde oyuncu arayacağız. Hazır mısınız? O C Him Hen Victor Osimhen. yüz kırk iki milyon mu? Puy! Ama o kadar paramız yok ki. Görüşek mi? <laughs> Vallahi billahi ya, o kadar paramız yok ya. yüz dört milyon euro paramız kaldı bizim. Dur transfer merkezi diyeyim. Bir bakacağım, bir bakacağım gençler. Osimhen. O çağırdığın kızlar neredeler Osimhen? Satın alma teklifi. Aman bir konuşak bakalım ya. Bir konuşak. Evet, Osimhen'in menajeri. Gel bakayım buraya. Gel bu yanına, gel bu yanına. Hoş geldin. Otur bakayım. Şimdi ee, yüz kırk iki milyon. Bir oyuncu değişimi söyleyelim. Bak Eric Sanchez'i verelim. Bu on milyon mu oluyor? Bu yüz milyon mu oluyor gençler? Benim milyon milyar <laughs> yüz milyon euro. Artı Eric Sanchez teklif yap. Bakalım attık bir kör taş. Taş attık bir kör kuyuya. Osimhen adlı oyuncuyu satmak istiyoruz. Bak iki yüz üç milyon mu? Puh, çıldırmışsınız. Delirmişsiniz.
Lan yüz kırk iki milyon değeri olan bir adama iki yüz üç milyon tek utanmıyor musunuz ya? Karşı teklif. Ee, oyuncu değişimi. Sana lan bir, bir tek o Tomane'nin fiyatı yalnız gençler yüz altmış sekiz milyon, yemin ediyorum var ya. Stoper. Yok, stoperim çok yok. Bek. Ferdi Kadıoğlu. Yok bir dakika. Kanat oyuncuları. Adeyemi, Saint-Maximin, Zaha. Ya yok ki oyuncu da yok ki. Orta sahalar. Arda Güler. Gençler Arda Güler. Saçma biliyorum da. Deneyelim ya, nasıl yok diyecekler. Arda'yı veriyorum. yüz kırk bir milyon euro. Sen benden iki yüz dedim, yüz kırk. Üzerine de üzerine de kaç versek zaten piyasa değeri bu kadar gençler. Üzerine de kırk milyon daha koyacağım. Bak. Üzerine kırk milyon daha koyacağım. Daha daha böyle artistlik yapmayın. kırk altı milyon hatta teklif yap. Hadi bakalım. To- toplam yüz doksan milyon euro verdim neredeyse. Hayır! Ben ne yaptım? Gençler ne yaptım Arda? Arda Güler. Gençler kabul etmez dedim. iki yüz altı istiyordu. yüz kırk Arda, kırk da üzerine yüz seksen milyon verdim. Kabul etmiyorlardı başka zaman. Ano Osimhen. Arda, Arda gidiyor, Osimhen geliyor gençler. Ne diyorsunuz? Arda Güler'e bak, bana kızanlar var biliyorum. Kızmayın gençler valla. Değişiklik olsun, değişiklik. Dur bakmaz, belki de anlaşamayız. Belki de anlaşamayız. Aa Osimhen'cim gözlüğün nerede ya? Gözlüğün nerede? Bak bende var gözlük. Sen gözlüksüz görüşemiyorum ben seninle. Gel bakayım buraya gel. Hadi bakalım. Kim bilir kaç lira şey isteyecek, maaş isteyecek bu. Şimdi çok önemli olacak tabii ki Osimhen. Takımdaki tamam harika. Ee, çok yol kat ettik. Ne istiyoruz şimdi? üç yıl istiyoruz abi. Gençler bizde kiralık falan da değil. Bir sonraki konuya geçelim. Haftalık maç yüz seksen beş bin çok. bir milyon altı yüz ne dedi o ya? Maaş ve imza primini düzenle arkadaş. Ee, maaş yüz seksen beş çok kardeşim. Maaş yüz seksen beş çok. Sen maaşı bak vallahi batarız. doksan dokuz yap be. Ne dedin ona? Ne dedin ona? Bu da imza primi de bir dakika dur. İmza primi de bu nasıl bir rakam ya?
bir milyon mu? Ya
Şöyle yapalım. Bence böyle güzel. Teklif yap. Bismillahirrahmanirrahim. Gerginlik artmasın please. Nasıl olur? Osimhen'cim ne dedin? Ne? Kıyısından döndüm.
Ya gerilmedi bile ortalık. Ortalık gerilmedi bile. Direkt kesti attı ya Osimhen. Ne kadar para gözmüşsün. Tüh! Paracı seni. Para sever adam. Gençler Osimhen'i alamadık ama Arda bizde kaldı. <laughs> Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz, Arda mı Osimhen mi? Yazın yorumlara. Abi sat Arda'yı al Osimhen'i diyenleri göreyim. Abi satma Osimhen'den bize ne Arda iyidir diyenleri göreyim. Yazın yorumlara. Ne düşünüyorsunuz? Ha, maç günü Galatasaray'la maçımız var ama onu bir sonraki videoya atalım. Gençler şimdi biliyorsunuz artık Eylül'e girdik. Yakında E A F C yirmi beş çıkacak. Ne diyorsunuz? Bu final olsun mu? Sezon finali. Yoksa bir iki video daha yapalım mı? Kariyerle alakalı. Yorumlarınızı okuyacağım. Kalp atacağım yorumlarınıza. Cansınız, sizi çok seviyorum. Süper bir like bekliyorum. Aynı zamanda abone olmayı da unutmayın. Hala aranızda abone olmayanlar var. Ayıptır. iki bin on beş yılından bu yana. Hadi bakalım. Çay. <laughs> Bay bay diyeceğim. Can. Cay cay. Cansınız. Bay bay.